Selamünaleyküm arkadaşlar. Alp Aslan kanalına hoş geldiniz. Bu arada da video gelmiyordu. Çok özledim size. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Kwai'da benim videolarımı Kwai'da benim videolarımı beğenen kişilere takip edeceğim. Ama üç kişi. üç kişi. Bunlar cumartesi günü olacak. Videolarımı yorum yapana yorumlarına kalp atacağım. Bunları da takip edeceğim. Tamam mı? Bazen takip etmeyebilirim bak. Orasını ben bilmem. Eğer ama eğer ben beni takip et, takip et, takip et diyorsanız takip ederim. Ama beş kere diyorsunuz da takip edin. on kere diyorsunuz da like atarım. Bütün videolarınızı. Hadi bakalım. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Bakın. Bizi bir kişi takip ediyor. Alp. Bu arada ama bu arada arkadaşlar. Bu arada ama bu arada arkadaşlar videomu da buradan da like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. İlk videom şu. Ee, efsaneler asla ölmez. Hadi bakalım. Kaç kişi beğenmiş, dur bakayım. Sıfır. Hiç kimse. Burada Margaret iki bin yirmi iki. Ay, ay iki bin yirmi var. John yani Jason Jason Tree iki bin yirmi iki ölmüş. Pele var bir de, Pele değil. iki bin yirmi iki öldü. Bu arada çok fazla izlenen videoda onları takip edeceğim. Hatta bakın. Bak şimdi dokuz kişi beğenmiş. Bir de ben de beğendim. Şimdi çıkanları takip edeceğim. Takip et. Ettim. Dur bir de şey yapacağım. Bir de şey, şey, şey edeceğim. Hı hı. Şey diyeyim. Ben adını yazalım.
Hesabı. Hesap. Hesap. Dur. Hesap. Hesap. Abla.
Hı.
Sana bir şey diyeceğim. Fesaf. Hani şu Instagram şey vardı ya, kanal diyordu ya, ona ne deniyordu?
Ne?
Hani şu şey vardı ya, Instagram hesabı diyordu ya, neydi?
Instagram?
Instagram neydi ya? Instagram hesabı mıydı?
Hı.
Onu nasıl okunuyor ki? Hesabı mı? Hesabı mı?
Ne hesabı?
Instagram atıyor mesela, Instagram kanalı kurdun ya. Instagram hesabı mı deniliyor? Ha?
Göstersene be.
İs, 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 Instagram hesabı mı? Instagram hesabı.
Ha, tamam, tamam.
Bak şimdi. Herkese videoya çıktım diyeceğim. He. Baksana. Ya bir an beni takip ettiler sandım. Şimdi diğerisine. Hı, hı. Yok. Hı. Hı. Sadece beş kişi ya. Sadece beş kişi video çıkınca. Bir şuna. Bir kafa sonra. Hı. Hı, tamam. Videoya çıktım. Hı?
Bu. Al şu. Lan bu ne? Evet, video açıklayacağım. Allah. Kim? Dur. Lan buna mesaj atmadım, ben yapmışım. Lan bu ne bu ne? Bu ne? Göz çık. Ha. Şimdi dur. Resmen. Tamam, bu kadar yeter. Bunlar sadece de kim paylaşmış? Tamam. Yüzüme kapatma. Beni, beni karanlıkta bırakma. Karanlıktan korkuyorum. Bir de şu var ya, bomba. Bomba gibi izlendi. İnanamazsınız. Ne? Allah Allah. Şu kanalı ben burayı sansürlerim. Bunlar ne ya, Allah Allah. Bak. iki nokta üç. Bak bak. sekiz izlenmiş. Short.
Ama bak. Şundan sonrasını bak. Şundan sonrasını ay. Şundan sonrasını short atmaya başladım. Kaç tane short? bir, iki, üç, dur. Kaç tane short videom var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, yirmi üç. Kaç tane videom var? on üç, on üç. on üç burada, on üç. yirmi üç videolarımda on üç. İşte. Kwai'dan da beni takip etmiyorsanız edin. Güzel videolar yapabilirim. İsterseniz. Bye bye. Bu videoya yüz like gelirse ablamın yüzünü göstereceğim. Tamam mı? <laughs> Hayır diyor. Abla, senin yüzünü göstereceğim ama sansürleyeceğim. Bak vallahi. Vallahi sansürleyeceğim bak. Vallahi sansürleyeceğim. Bak. Bak bir. Vallahi sansürleyeceğim. Vallahi val.
Sana şu an saçma sapan oturuyorum, çekme.
Abla. Vallahi sansürledim bak. Şu anda sansür orası. Şuraya.
İnşallah sadece suratımı çekmişsindir.
Abla.
Sana çekme, görmüyor musun nasıl oturuyor?
Abla. Abla tam da şey. Nereni sansürleyeyim?
Her yeri.
Yüzünüz. He?
Her yeri.
Tamam. Abla. Bay bay desene.
French yapıyorum.
Ay sen de de. Hadi.
Day day.
Görüşürüz aslan ailesi desene.
Görüşürüz Alperen.
Hı? Neyse <laughs> ben diyeyim. Evet. Görüşürüz. Aslan ailesi. Bye bye. Allah. <laughs> Yapamadım iş. Çıkışa. Görüşürüz Aslan ailesi. Bye bye.
Dur. Görüşürüz. Aslan ailesi. Bye bye. Aha dur. Videoya abone olup like atıp ve beğen. Ay. Videoya abone olup like atıp ve bildirimleri açanını ve ama ve beni de Kwai'den takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz Aslan ailesi. Bye bye.
Down, up, up, loud, fuck, fuck, fuck. You back it feeling like my gate, then let you fuck, let you fuck.